Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. üç Eylül Pazar günü gündüz İstanbul At Yarışı tahminleri için karşınızdayız. dokuz koşulu iki tane altılı ganyandan oluşan bir bülten bizi beklemekte. Enternasyonel koşular yine var. Tabi ne kadar enternasyonel orası ayrıca tartışılır. Kendi kendimize koştuğumuz yarışlara uluslararası koşular demek e, beni üzüyor. Biz çünkü geçmişte e, enternasyonel koşularda ne, ne güzel misafir atlar görmüştük. Musir'i görmüştük, Turmor'u görmüştük, Stratejik Joyce'i görmüştük. Arap atlarında yine Mutabailer, Daesler, Al Onotlar, Generaller, e, birbirinden güzel misafir atları görmüştük. Tabi e, burada amaç görmek değil, kendi ülkemizin yetişen atlarının ne kadar iyi seviyede olduklarını karşılaştırmak. E, fakat son senelerde ciddi bir e, misafir atların gelişinde, hatta gelmeyişinde diyelim. Örneğin bugün hiçbir misafir at yok. E, hızla bir düşüş var. Bu koşulara ilgi anlamında kendi kendimize koşmaya devam ediyoruz. Tabii koşuların ikramiyelerindeki değişiklikler de bunda etki. Neyse, e, bu arada şunu da hatırlatmak istiyorum. E, yirmi sekiz Ağustos Pazartesi ve bir Eylül Cuma günleri Bursa altılarımız tutmuştur. E, ücretsiz olarak internet sitemizde her gün düzenli olarak paylaştığımız e, şablonlarımız sayesinde Bursa'da iki altılıdan Pazartesi ve Cuma gününde toplamda bin altı yüz T L'ye yakın bir kazanç sağlanmıştır. E, bunları da kolay bir şekilde sizlere internet sitemizden sunmuştuk. Dileyenler internet sitemiz üzerinden bakabilirler. Her zaman tüm tahminlerimiz orada açıktır. Ee, sadece YouTube'daki yayınlarımızı biraz azalttık. Sadece İstanbul hafta sonu özel yayın yap-, yapıyoruz. Ee, gelelim biz İstanbul yarışlarına. Birinci koşuyla birinci altılımız saat on dörtte başlayacak. Güney Amerika Safkan İngiliz Atı Organizasyonu koşusu, O S A F koşusu bin dört yüz metre için pistte saat on dörtte birinci altılı ganyan başlıyor. Burada bizim sizlere önereceğimiz birinci atımız dört numaralı Agent Blue olacaktır. Safkan son yarışı oldukça dikkat çekiciydi. Ben çok beğendim açıkçası. Şartlı beş gibi zor bir koşuda e, ikinci olmuştu. Safkan Bursa'da istediği koşularını tam olarak yapamasa da son İstanbul yarışı çok etkileyiciydi. O yarışta Gracias Senior'un çok az bir farkla arkasında kalmıştı, bir boy kadar. E, ikinci kalmıştı ki Talha Paşa gibi iyi bir atı da geçmişti. Dolayısıyla burada ben Agent Blue'yu ön planda tutacağım. Rakip olarak bir numaralı Alakont ki onun son yarışında sizlere tek olarak verdim diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. O da e, daha iyi yerlerde olması gereken bir safkandı. E, bu kadar Alt gruplarda işi olmadığını düşünüyorum. Alakont da burada en ciddi rakibi olacaktır tabii ki dört numaranın. dört ve bir burada ön plana çıkıyor. Fakat e, burada beş numaralı Madame Oracle'dan da ben enteresan bir yarış beklemekteyim. Onun dışında iki numaralı Surprise Storm ve üç numaralı Mesmerized yeri olanların yazabileceği diğer yetenekli isimler. Sıralamamız bu yarışta dört, bir, beş. Önceliklerimiz iki ve üç. Daha sonraki sürpriz ihtimallerimiz. İkinci koşu Uluslararası Trakya koşusu bin iki yüz metre çim pistte gerçekleşecek. beşte beş yapan iki numaralı Blue Sunset üzerine çok fazla ben konuşmaya gerek görmüyorum. Çok başarılı bir safkan, maşallah diyelim. Yarın altıda altı yapmasını bekliyorum. Birinci altılar için bankomuz olacak Blue Sunset e, ikinci koşuda iki numara banko. Üçüncü koşuya geldik. Kadın amatör biniciler Esther Jales adına düzenlenen amatör kadın binicileri dünya şampiyonası koşusu. E, bu koşuda açıkçası bayan binicilerin bindiği yarışlar her zaman e, ganyan oyunları yönünden biraz zordur. E, burada biraz altı atın dördünü yazmayı biz karar verdik. dört numaralı Little Frankel koşuda e, koşan üç yaşlı iki safkandan biri birinci atımız olacak. E, rakipleri üç numaralı Anadolu Harikası, iki numaralı Çakır'ın Kızı ve bir numaralı Ribery olacaktır diye düşünüyorum. Yani dört üç iki bir bizim sıralamamız üçüncü koşu için. Dördüncü koşuyla birinci, e, ikinci altılı Ganyan başlamakta. Uluslararası Malazgirt koşusu grup üç standartında bin altı yüz metre mesafede. E, bu yarışta ise bir nevi Kaysber Show yapılmış. dokuz tane safkanın e, sadece iki tanesinin babaları Kaysbert değil. Onun dışında yedi tane safkan Kaysbert temsilcisi. Yani e, burada tabii ki bu safkanları yazacağız biz de. dokuz numaralı Topaz Girl çok iyi bir form yakaladı. E, yarış yaşamına da çok iyi başlamıştı. Sonra biraz geri gitti. Tekrar eski formunu yakaladı. Koşuda favorimiz. Rakibi yine koşuda kendisi gibi e, iki tane dişi attan biri olan Berke'nin kızı olacaktır. İki dişi atı ön plana çıkartacağım bu yarışta dokuz ve sekiz. Onun dışında erkek atlardan tabii ki yedi numaralı Büyük Dünya biraz çim performansı konusunda şüphelerim var. Genelde kumda çok başarılı bir safkan zaten ama e, yine de üçüncü atımız tabii ki. Daha sonra Tuncer e, kum çim ayırmadan sürekli iyi koşan çok kalite bir safkan ve üç numaralı Sülümbike diyorum. Sıralama bu yarışta benim için dokuz, sekiz, yedi, beş, üç şeklinde oluştu. İkinci altının başlangıcı. Macao koşusuyla devam edeceğiz. Beşinci koşu iki, üç yaşlı İngilizlerin kısa vade altı bin iki yüz çim sürat yarışı. Burada favorimiz sekiz numaralı Matsukaze olacak. elli üç kilonun hafifliğiyle açıkçası iyi bir yarış bekliyorum. Ekenleri, Kürsü'nün safkanları da e, bu ara gayet iyi durumda, formdalar. Gerek traktör öncülüğünde gerek diğer safkanları eşliğinde. Örneğin e, Etsuko'da e, bugün Ankara'da bir yarış kazanmıştı. Yine Ekenler Ekürisi'nden iki yaşlı İngilizler e, dişi bir safkandı. O da yine Müslüm Çelik biniyordu. Yarın yine Müslüm Çelik devam ediyor Ekenler Ekürisi'nin bazı safkanlarında. Ben Matsukaze ile de ön planda tutuyorum yarın bu koşuda. E, rakip olarak sekize tabii ki bir numaralı El Maestro ve dört numaralı Point of Finale'yi ön planda tutuyorum. Zaten bu iki safkan birbirleriyle koşmuştu. Bir nevi kendi aralarında rövanşı da olacak bu iki safkanın. Onun dışında tabii ki burada Vedat Abişli iki numaralı Tayyar Ali yine yazılabilecek iyi bir safkan olduğunu düşünüyorum. Çim pist performansı kolayla ilk dörtten düşmeyen bir isim zaten. Ee, burada onun dışında bir de altı numaralı Santos Summer'dan e, her ne kadar son yarışları kötü olsa da enteresan bir yarış beklemekteyim. Swordmaster'ı yazamadık. Biraz sanki çimi eksik olduğunu düşündüğüm bir safkan. Kumda sanki daha iyi koştuğunu düşündüğüm için sığdıramadım. Onu da soran olursa bu şekilde özetleyelim. Sıralamamız bu yarışta sekiz, bir, dört önceliğimiz. Yeri olanlar iki ve altıyı da düşünsünler derim. Altıncı koşu Uluslararası Topkapı koşusu bin altı yüz metre çim pistte. Tabii ki burada bir numaralı Agent Final'la baş, Agent Final'la başlayacağız. Halis Karataş idaresindeki safkan e, uygun rakipleri arasında, arasında ön planda tutuyoruz. Son yarışında buradaki rakiplerinden Traktör ve Time to Shine ve Burgaz'ın arkasında kalmıştı ki bugün Burgaz bu koşuda yok. E, bu Topkapı koşusunda tercih etmemişler. E, dolayısıyla geçildiği rakiplerden Traktör ve Time to Shine'dan rakibin e, rövanşı alabileceğini düşünüyorum. Bir numaralı Agent Final Halis Karataş'la burada favorimiz. Rakibi ise bu yarışa yine çok güzel galoplarla gelen dört numaralı Exeris Rock olacaktır Gökhan Kocakaya ile. Her ne kadar verdiği aradan sonra iki tane başarısız koşusu gözükse de e, gününde olduğu zaman onlar da çok etkili sprint yaptığını en dış kulvardan özellikle geldiğini biliyoruz. Exeris Rock benim ikinci atım burada. Onun dışında sekiz numaralı Traktör gerçekten çok iyi bir form tuttu. Bursa'da kazandı, İstanbul'da geldi. Son yarışında ikinci olurken çok önemli rakipleri de geçti. Traktör'e de şans veriyoruz. Bir de burada üç yaşlı bu yarışa katılan iki safkandan birine şans vereceğiz. O da dokuz numaralı Emil Kurjak olacak. Çok beğendiğim bir safkan. E, hiç mesafesini bozmadan istikrarla yarışlarına devam ediyor. Erkek tay deneme galibi. E, ben burada şans vermek istiyorum. Native Power'da beğendiğim bir safkan ama sanki uzundan kısaya dönüşte etkilenebileceğini düşündüğüm için ben şans veremedim. E, ben olsam uzun mesafede devam ederdim Native Power için. E, bu yüzden ona şimdilik yazamadım ama tutanlar vardır mutlaka, yazılabilir. Sıralamamız bizim bir, dört, sekiz ön planda. dokuzda daha sonraki ihtimalimiz. Yeri olanlar onu da isterse düşünürler. Ben sığdıramadım.
Bu yarışlık. Gelelim bir sonraki yarış Uluslararası Boğaziçi Koşusu iki bin dört yüz çimde. üç numaralı Burgaz için konuşmaya gerek yok. Geçirene kadar tek vereceğim demiştim. O da beni mahcup etmiyor. Kazanarak her zaman olduğu gibi. E, bence ülkemizde uzun mesafelerde en önemli at zaten. Bu sene sonun geçtiğimiz sezonların her zaman en iyi atı. Vedat Abiş'le çok iyi uyumları da var zaten. E, şu ana kadar beşte beş yaptılar. Devam ediyor etmelerini bekliyorum birincilik serisine açıkçası. Bankomuzdur. İkinci altılar için üç numaralı Burgaz. sekizinci koşuya geldik. Horse Rising Ireland koşusu. beş atlı bir yarış. Burada ben üç numaralı Mountain çok iyi bir form tuttu yazarım. iki numaralı İshakan çok iyi bir form tuttu yazarım. bir numaralı Edgar'ı da yine bu mesafelerde istikrarlı yarışıyla yazabiliriz. üç iki bir arasında düşündüğüm bir yarış. E, açıkçası bu azatlı yarışta üç numaralı Mountain tek geçilir mi diye düşünmedim de değil ama ben açıkçası güvenemedim. Buradaki safkanların birbirlerini geçebilecek düzeyde olduklarını düşünüyorum. Kolay görünümlü ama zor bir yarış olduğuna düşüncesine kapıldım. O yüzden üç numarayı sizlere tek olarak öneremedim. üç iki bir şeklinde üç atla geçmeyi uygun görüyorum. Tabi siz kendi düşüncenize göre değişiklik yapabilirsiniz. Ve son koşuda dokuzuncu koşu Inspector yarışı, şartlı bir bir yarış. İki yaşlı İngiliz safkanları ilk kez start alacaklar bin üç yüz metre çim pistte Gazi galibi Inspector adına düzenlenen bir yarış. Bu koşuda e, favorimiz bu yarışa en güzel galoplarla gelen on numaralı Soleil Jardin olacak. Gökhan Kocakaya ile koşuda koşan iki dişi attan da biri Victory Gallop kızı. on numara bizim favorimiz. Rakibi yine bu yarışa güzel galoplarla gelen bir numaralı Assassino olacak Mehmet Kaya ile ile. Ee, onun dışında iki numaralı Berkovic'in yine çok iyi bir ve ayağına çabuk bir pedigrisi var. Berkovic'e de dikkat diyoruz. Mustafa Çiçek'le üçüncü atımız burada. Onun dışında e, yeri olanlar burada başka kimleri yazabilir? dokuz numaralı Sky Melody'nin galopları güzel. sekiz numaralı Serdar Ekrem'in galopları güzel ve beş numaralı Hitman'in galopları güzel. Bu üç safkandan hangisini isterseniz değerlendirebilirsiniz. Karmaşık bir yarış açıkçası. Ee, önceliğimiz on, bir ve iki şeklindedir. Daha sonra yeri olanlar dokuz, sekiz, beşten bütçesine uygun olanları seçebilirler. Bu şekilde bir genel görüşümüz var yarınki program öncesi. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarımız şimdilik İstanbul için bu kadar. Umarım faydalı olabiliriz. Yarın için şimdiden herkese bol şanslar.